Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Kasım Çarşamba günü bugün teraziler. Şöyle görün siz de. Kenara çekilmek istedikçe, herkesten uzaklaşmak istedikçe üstünüze üstünüze geliyorlar. Hak etmediğiniz bir şeyleri yaşatmaya çalışıyorlar size. Çok dikkatli olun. Kendinizi maddi manevi korumaya çalışın. Elinde bir ödül veriyor birisi size. Bir ödül veriyor size. Şu an durgun bir zaman geçiriyorsunuz. Bir mutsuzluklar var üstünüzde ama onlar da geçici bir şeyler. Ağır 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 giden bir şeyler var hayatınızda. Ama hanenizde bir daralgınlıklar, bir bunalgınlıklar var. Enerjinizi yükseltecek çok şeyler yapacaksınız. Biraz heyecana ihtiyacınız var. Sanki ağzınıza böyle eliyle birisi kapatmış, sus diyor. Yani şu an konuşma zamanı değil diyor sanki. Dimdik ayakta duruşunuz dikkat çekecek. Tatlı bir telaşların içinde bulabilirsiniz kendinize. Gel beni kurtar buradan diyorsunuz sanki birine bir sitem ediyorsunuz ya da varlığını hissetmek, hissetmenizi istiyorsunuz. Ailenize karşı gurur duymak istiyorsunuz, karşınızdaki kişilerle sahiplenme duygusunu istiyorsunuz. Siz sonuna kadar sahiplenme duygusunu ortaya koymuşsunuz zaten. İyilikler ve güzellikler önünüze serilmeye başlayacak.
Maşallah. Kulağına çok iyi şeyler geliyor ya. Hala çan rakamları var mı? <laughs> Sen niye ayrıldın onlardan? Sen niye ayrıldın?
Sanki ok yaydan çıkmış artık sözler, vaatler, her şey yerine gelecek. Bereketiniz de yerine gelecek. Bir iş de kuracaksınız siz, gene durmayacaksınız. Siz durmanız mümkün değil. Kazanmadıktan sonra, hayatınızı dört dörtlük, dört dörtlüğe getirmedikten sonra içiniz rahat etmeyecek sizin. Birinin sanki boşluğunu yüreğinizde hissediyorsunuz. Sanki dünyanızı aydınlatan biri.
Sizin birazcık birinizin evlenmesi de zor. Çok karıştıkları için ya da terslik yaptıkları için kendi ailenizde sıkıntılar var. Nasıl düzenimi kuracağım, nasıl yuvamı kuracağım diye düşünüyorsunuz.
Hadi ya.
Yüzünüze bakamayan kişiler var.
Allah ben gidelim parayı çağırdı. Şeye takıldı
Sizden haber bekliyorlar. Yani sizden telefon bekliyorlar. Siz de inat etmiş gibisiniz biraz. Ha bir belki bir telefon açsa siz belki on kere açacaksınız telefonu. Altında kalmayacaksınız ama bir, bir yerde böyle takılmayacak yerde takılıyorsunuz.
Ondan sonra arabayı çekip geçti, bak hepsini söyledi.
Sanki yüreğiniz balon gibi şişmiş. Yokluğunuzu hissettirmişsiniz birilerine. Küsme oyunu çoktan kaldırmışsınız artık ortadan. Hiçbir işe yaramamış. Küslük size hiçbir şey kazandırmamış. Birilerine barışıyorsunuz.
Doğru söylüyor.
Bir hasta var ama ona üzülüyorsunuz. Siz yatan bir kişi çıkmış, ona üzülüyorsunuz. Kurtulmaya çalıştıkça bir şeylerin içine içine giriyorsunuz sanki.
Yani oradaki dönen dönen olayları böyle bir falan almış götürüyor. Ona göre adamla konuşurken de baktık
Sanki elinize belinize koymuşsunuz. Hesap soruyorsunuz. Ya paranın hesabını ya da size yaptıklarının hesabını soruyorsunuz birine. Saatler sizin için geçmez olmuş sanki.
Muhabbet sakin özellikle.
Karşınızdaki kişileri sevindirmek için elinizden geleni yapacaksınız gene. Yapmayacağım, etmeyeceğim de deseniz gene yapacaksınız.
Bunlara dahil olmadığı takdirde bilgi bilgi.
Birinizin inadından bıkmışlar. Bazen inatlaşmayı da seviyorsunuz. Bunu bilinçli olarak yapıyor olabilirsiniz.
Üç kişi çıkmış ya, üç kişi misafiriniz geliyor ya da üç kişi bir yere gidiyorsunuz.
Yani
Elinizdeki imkanları kimseye kaptırma niyetiniz yok. Birine sonuna kadar kapılarınızı açmışsınız siz. Buyur gel buradayım diye.
İyi bakalım sen sana güzel haber.
İki tane ufak sizi sevindirecek işle alakalı haberleriniz gelecek. Yatırımla alakalı haberleriniz gelecek. Bu da sizi mutlu edecek.
Bak sana selam bakalım.
Sanki yollarınıza böyle kırmızı halılar serecekler. Sizin kıymetiniz sonradan anlaşılacak. Her gün böyle farklı şeyleri düşünüyorsunuz.
Valla dedi
Aklınızdan geçirdiğiniz şeyler var.
herkes dedi. Bak dedi burası zaten dedi illa onlar şey güzel paralar.
Ufak ufak hediyeler vereceksiniz birilerine. Özel bir şeyler giyeceksiniz ama o gün sizin özel bir gününüz olacak.
Zaten kalsınlar
Sizi üzen kişiden kurtuluyorsunuz. En büyük e, atlatacağınız şey bu olacak.
Benim
Ödeye ödeye bitirememişsiniz borçları. Sanki kendin ettin, kendin buldun diyorlar size. Büyük bir valiz hazırlanıyor. Dışarıdan gelecek kişiler de var size. Şehir dışından. En güzeli, en iyisini yaşayacaksınız. Bu zorlu günleriniz geride kalacak sizin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.